Güven noktasında Türkiye'de zerre kadar tereddütünüz olmasın. Türkiye dünyanın birçok ülkesinden her bakımdan daha güvenli bir ülkedir. Hem güçlü siyasi iktidar, siyasi istikrar, hem de sürekli kendini yenileyen, bu anlamda yapısal reformlarını hız kesmeden devam ettiren, gerek küresel yatırımcıya, gerek yerel yatırımcıya beklentilerini karşılayan bir yönetim anlayışıyla sürdürülebilir istikrar ve güveni temin eden bir yönetim iş başında. Değerli dostlar, Türkiye çok değil, 3,5 ay önce büyük bir olay yaşadı. 15 Temmuz. 15 Temmuz'da Türkiye bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldı. Şaka gibi belki size ama silahlı bir darbe teşebbüsünü silahsız bir güçle alt eden bir Türkiye'den bahsediyoruz. Türk ekonomisinin darbe sonrası görünümü herhangi bir olayla küresel veya bölgesel olaylardaki görünümü arasında hiç fark olmadı. Göstergelerdeki değişimler çok sınırlı kaldı ve Merkez Bankası bile piyasalara müdahale etme ihtiyacı duymadı. Değerli dostlar, kamunun bütün kurumları da tıkır tıkır darbeden sonra işlerini görmeye devam etti. Biz yönetim olarak görevimiz sizlerin işini kolaylaştırmak, iş yapma iştahınızı, iş yapma kararlılığınızı arttırmak, derdinizi çözüm üretmek, engelleri kaldırmak. Onun için özellikle sizden şunu istiyorum. Burada her şeyi açık açık söyleyin. Siyaset yapmayın. Ya söylersek işte şikayet anlamına gelir, alınırlar. Bundan sonra işlerimiz daha da zora girer diye düşünmeyin.
Asıl gerçekleri bizden saklarsanız o zaman üzülürüz. Burada kader birliği yapmışız. Bu ülkeye yıllardan beri emek vermişsiniz, gayret göstermişsiniz, yatırım yapmışsınız. Hiç kimseye biz yabancı gözüyle bakmayız, bunu bilin. Yabancı mefhumu Türkiye'deki yatırım yapanlar için geçersizdir. Bu ülkeye yatırım yapan bu ülkenin girişimcisidir, bu ülkenin firmasıdır ve bu ülke için çalışıyor, bu ülke için üretiyor. Bunun bilincinde olarak hiçbir kısıtlama getirmeden, hiçbir ayrım yapmadan bütün sağladığımız imkanları sizler de aynı şekilde yararlanacaksınız. Bir kez daha bu önemli toplantı için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Başarılı çalışmalarınızın devamını diliyoruz. Şimdi artık çalışmamıza başlayalım. İşin peşrev kısmı bitti, açılış kısmı bitti. Şimdi asıl mevzuya geliyoruz. Mevzu hesap kitap. Yatırımcı ne bekliyor? Biz neler verebiliyoruz? Bu destekler önünüzdeki engellerin kaldırılması şeklinde olur. Bu destekler başka finansal anlamda destekler olabilir. Bütün bunları teferruatıyla konuşacağız. Ama biliniz ki 2017 bizim için yatırım hamle yılı olacaktır. Yatırım hamle yılında da tabii yeni yeni desteklerimiz var. Sizin iştahınızı arttıracak çok önemli kararlarımız var. Bu kararları da bu toplantıda sizlerle paylaşacağız. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Toplantımız hayırlı uğurlu olsun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.